Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun Reşit Özdemir. Bugün sizlerle beraber Windows'un üzerine Android kurulumu yapacağız. Öncelikle yapmamız gereken bir format CD'miz var. USB format CD'miz var. Ben size linkini vereceğim. Oradan ISO dosyasını indirin. 650 MB mı? Öyle bir civarlarda. Rufus'uyla flash belleğinize yazdırın. Artı bir de Windows'unuzun gitmemesi için bir bölüm oluşturacağız. Ben mesela buraya Android ISO diye oluşturdum. Ama sizin için disk böleceğim. Diski bölmek nasıl yapılır diye hemen göstereyim. Öncelikle yerel disk D'miz var mesela. Gördüğünüz üzere. Bunu alıyoruz. Sağ tuş yapıyoruz ve birimi küçült diyoruz. Şu an beklemede. Evet, geldi şu an birimimiz. Buraya kaç GB yazacağız mesela? Megabyte cinsinden istiyor. 30 GB yazalım. Hemen göstereyim tekrardan. 30.000 yapacağız. 30.000 yapacağız. 30 GB için. Ondan sonra birimi küçült diyoruz. Evet, şurada yeni bir birim açıldı. Siyah nokta olduğu için etkin gözükmüyor. Bunu sağ tuş yapıyoruz ve yeni basit birim yapıyoruz. Buradan ileri, ileri, ileri diyoruz. NTF zaten formatlamaya gerek yok. Son diyoruz ve evet diyoruz. Burada bölecek. Çünkü benim hard diske yeterli alan yok. Ondan dolayı bölmedi. Ben şimdi bunu yerel diskte tekrar birleştireceğim. Birimi genişleteyim ben. İleri diyeyim, ileri diyeyim. Zaten bir tane birim var. Ondan dolayı açmadı, fazla birim ayırmadı. Şimdi USB'mi takayım ve format CD'mizin nasıl gözüktüğünü göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şu an format CD'mi taktım ve gözüktü şu an. Taramadan devam ettirdim. Böyle bir CD'miz gözüküyor. İçinde zaten bu programlar falan var. Kurulumlar var. Evet, isterseniz bilgisayarı bir yeniden başlatalım. BIOS ayarlarına gidelim. Hemen başlatalım yeniden bilgisayarımızı. BIOS ayarlarına girip öncelikle flash bellek yapalım. Ondan sonra ise hemen kurulumumuza devam edelim. BIOS'a girmek için öncelikle klavyemizde bu bilgisayar kasalı bilgisayar olduğu için ben DLT tuşuna basacağım. Bazı bilgisayarlarda F10 oluyor, F12 oluyor. Bilgisayar bilgisayar farklılık gösteriyor. Ben şu an DLT'ye basıyorum. Şu an USB'mizi de okudu şu an. Şu an BIOS ayarlarına gittik. Şimdi buradan ikinci sıradaki Advanced BIOS Factories var. Ona giriyoruz. Ondan sonra burada Boot Device Property var. Hemen ona giriyoruz. Enter diyoruz. Ve burada birinci boot'umuzu USB'mize alıyoruz. USB. İkinci formatımızda hard diskimizi alıyoruz. Ve buradan F10 diyoruz.
F10 diyoruz. OK diyoruz. Bekliyoruz. Şu an kendi yeniden başlıyor. Zaten hiçbir şeye dokunmama gerek yok. Kendisini direkt USB'den başlatacak. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar USB'den başlattı. İsterseniz kurmadan önce bu ilk sekmeye basıp Android'in çalışıp çalışmadığını öğrenebilirsiniz. Yani nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben çalıştığı için direkt installation yapacağım. Direkt hard diske kuracağım. Hemen aşağı inelim. Hard diskimize kuralım. Şu an burada kernel sürümünü yüklüyor. Ondan sonra imaj yükleyecek. Şu an bekliyoruz. Evet. Şu an ekranımız geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burada seçtiğimiz birimin adresini bilmemiz lazım. Ben zaten ismini ve hafızasından dolayı Android yazdım buraya. Zaten gigabyte'ım da belli. Hemen direkt Enter diyorum. Ama burada format istiyor musunuz diyor. Siz isterseniz formatlayabilirsiniz. Çünkü ben Android kurulu olduğu için ben formatlatmayacağım. Siz NTFS ya da FAT32 olarak formatlayabilirsiniz. Ben şu an format yok diyorum. Installation group olsun mu diyor. Yani kurulum için diyor. BIOS'ta gözüksün diyor. Evet diyoruz. Windows'ta devam olsun diyor. Evet diyoruz. Sonra okuma yazmalar falan var. Bunları hep onaylıyoruz. Okuma yazmaya izin verilsin mi diye. Şu an bunun yüklemesi bekliyoruz arkadaşlar. Bu biraz uzun süreceği için bir 4-5 dakika falan sürer. Belki de ondan daha sürer. Ben şimdi videoyu durduracağım. Başta doğru sona doğru geldi mi tekrardan devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık 1 dakika geçti. Hızlı olsun diye hemen. Şimdi biraz bir geriye saracak galiba. %100 oldu mu? Hemen bakalım, devam edelim. %100 oluyor. Şimdi geri saracak. Onda sıkıntı yok yani. Galiba imajında sıkıntı var galiba. Yazılımda falan. Onlara bir sıkıntı yok. Şu an evet. Şu an bekliyoruz. Evet. Neyden başlasın diyor. Yeniden başlatılsın yoksa direkt başlasın diyor. Biz önceden bir reboot diyelim. Ondan sonra USB'mizi çıkartalım. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarımızı yeniden başlatıyor. Hemen bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Android x86'mız burada. Windows'umuz da burada. Öncelikle Android'imizi açalım. Ondan sonra Windows açılıyor mu deneyelim. Hemen Android'imizi seçiyorum. Zaten bunların bazı hata kurtarma modlar bunlar da zaten. Biz direkt Android'den başlatıyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Buyur.
Evet arkadaşlar, şu an. Evet arkadaşlar, şu Android yazısı geldi. Biz devam edelim. Bekleyelim. Biraz uzun sürecek tabii ki de. Sizde bir de kurulum olacak. Ben şu an bir videoyu durduruyorum. Ana ekrana geldiği zaman size haber vereyim. Zaten direkt ana ekran, neyse geldi ana ekranımız. Sizin gibi böyle çıkmayacak. Kurulum falan olacak. Kurulum menüsü falan gelecek ilk başta. Siz şimdi bir Samsung telefonu format atıyorsunuz. Yeniden başlattığında bir ana dil mesela Türkçe olacak. İngilizce mi Türkçe mi? Onu seçiyorsunuz. Mesela e-posta falan giriyorsunuz. O sonra bazı kurulumları denetliyorsunuz. Ben e-posta falan girdim. Öncelikle bir ayarlarımıza bakalım. Ayarlarımıza hemen girelim. Bunda Wi-Fi kartı yok. Ben bunu internetten şeyden alıyorum. USB yoluyla alıyorum. Zaten mouse da zaten. Şu an mesela bakın, gördüğünüz üzere ANDROİD X86. Şu an aşağı inelim. Sistem diyelim. Ve tablet hakkında. Şu an bu zaten anakartın üreticisi MSI. Model MS7255. Android sürümü 8.1. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ha, bu arada şimdi sağ tuş yaptınız mı geriye gidiyor. Bunları da tekrar bileyim. Evet arkadaşlar, şu an evet. Duruma girelim. Şu an 2 dakika olmuş açık süresi. Bunlar zaten belli olmaz çünkü şey de olduğu için güncelleştirme almıyor zaten. Geri gidelim. Ne olur mesela ekrana girelim mesela. Burada ekran boyutunu ayarlayabiliyorsun galiba. Aynen öyle. Ha, fazla. Aynen. Görüntü boyutu buradan ayarlanabiliyor. Ben bekliyorum. Bir yere geliyor galiba.
Gördüğünüz gibi Play Store falan hep çalışıyor. Şöyle Play Store'ya bastım. Şöyle onu bekliyorum. Bilgisayar eski bir bilgisayar olduğu için ayarları kapatalım. Çünkü kasam eski bir bilgisayar. Ondan sonra içinde şeyler yüklü. İşlemcisi Intel Pentium D. Android gördüğünüz üzere böyle. Yani şimdi bir de Windows'a geçelim. Bakalım Windows'u açabilecek mi? Öncelikle CTRL Alt ve DLT tuşuna basıyoruz. Bir dakika. Ve şurada bir yeniden başlat kapat butonu var. Biz yeniden başlatıyoruz. Bu yeniden başlatana kadar, o ekrana gelene kadar ben size geri döneyim. Ya da dönmeyeyim, bekleyelim bakayım. Çabuk olsa olur çünkü dakikam yetmiyor. Windows'umuzu seçtik ve yeniden başlattık. Şu an Windows 7 gelmesi lazım. Evet, geldi şu an Windows'umuz. Windows'umuz açıldı göre. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.